Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere Black Friday indiriminden neler aldım onları göstereceğim. Nedir bu alışverişin içeriği derseniz tabii ki e, giyim ve ayakkabı, aynı zamanda çanta olarak düşünebilirsiniz. Hangi markalar var? E, trendyol, hepsiburada, boyner, e, Inditex'in tüm e, markaları var. E, gibi gibi. Aslında çok güzel indirim oldu gerçekten. Bütün markalar için söyleyemem ama benim gerçekten bir senede gördüğüm en dip fiyatlardı diyebilirim. Özellikle Zara'da ve Boyner'de bu şekildeydi. O yüzden bir an önce açmaya başlayalım. Şimdi e, bu Hotiç'in bir ayakkabısı, Hotiç Yaya. E, bir spor ayakkabı ihtiyacım vardı. Bej, gri ya da beyaz renklerinde. E, gerçekten Nike, e, Adidas, Skechers'tan artık ayakkabı almak çok zor gerçekten. Yani ben spor ayakkabıya o kadar önem vermediğim için böyle Hotiç'in güzel klasik bir modelini aldım. Çok da rahat bu arada, gerçekten tam kalıp. E, ve ayakkabı bildiğiniz böyle kokuyordu. Nasıl kokuyordu yani, yeni üretilmiş, hiç denenmemiş bir ayakkabı geldi tarafıma. Bunu galiba üç yüz seksen T L'li bir şeyleri aldım indirimden. Sonrasında yine şöyle bir deri mot ayakkabımız var. Bunu eşim için aldık. Ee, şöyle bir ayakkabı aldık eşime. Taba renginde. E, deri motun bir ayakkabısı. Yine bunu beş yüz T L bantında bir şeyler almıştık diye düşünüyorum. Ee, ki büyük bir başarı gerçekten. Çünkü süet deri bir ayakkabı gerçekten. Çok da güzel. Sonrasında yine kendime aldığım bir botu göstereceğim size. İnci'den aldığım bir bot. Şu şekilde düz süet. Çok tarz, çok şık bir bot. Ve aynı zamanda çok da rahat. Topuk uzunluğu dokuz santimdi galiba ama hiç böyle topuklu giymişsiniz hissi vermiyor gerçekten. Şurası böyle hafif küt ve benim ayak e, tipime çok uygun. Ben sivri uçlu bot ve ayakkabı giyemiyorum maalesef. O yüzden bu bot inanılmaz rahat. Sonrasında yine kendime aldığım bir ayakkabım var. Pigia markası. Ben bu Pigia'yı çok seviyorum. Maalesef U Gg'ı artık alabilecek durumda olmadığımız için bir bot beş bin beş yüz T L falan. Bu da neredeyse asgari ücretli bir insanın bir maaşı ediyor. O yüzden ben bu Pigia markasını zaten çok önceden de biliyordum, kullanmıştım. Tabii o zamanlar fiyatları böyle değildi. Ama şöyle e, bana güvenebilirsiniz. U Gg'ın birebir muadili arkadaşlar. Hem de dörtte bir fiyatına. Bu da çok ucuz bir bot değil. Size üç yüz dört yüz T L'lik bir bot önermek isterim ama maalesef U G kalitesinde istiyorsanız e, yine bir nebze de olsa ucuz diyebileceğim. Şöyle hatta göstereyim size özelliğini de. Yani şu alışverişte size yüzde yüz tavsiyemdir.
Pigia markası gerçekten çok başarılı bir marka. Dediğim gibi U G G'ın yüzde yüz muadili olarak düşünebilirsiniz. Kesimi, kalitesi falan tamamıyla aynı. Ben bu ultra mini boyunu tercih ettim. Bu arada Türkiye'de Pigia sadece deri marketlerde satılıyor. Ben de onun online sitesinden aldım zaten. Şöyle bir boyner kutum var. Aslında bunu ben almadım. Bu bana bir hediye. Ablam aldı bunu bana. Öpüyorum buradan onu kocaman. Ben artık bu kadar çok şey alınca çanta almaya bütçem kalmamıştı ki ablam istediğim çantayı bana aldı. Hep e, normal düz siyah şöyle e, küçük bir çanta istiyordum hep. Çünkü benim çantalarım çalıştığım için içine laptop'tır, dosyalardır. Hep ya büyük sırt çantam ya da kol çantalarım var. Ama hiç böyle bir gezmeye giderken şöyle şık hanımefendi bir çantam olmamıştı. Artık oldu. Şöyle Tommy Jeans'in e, normal düz deri siyah bir çantasını aldım. E, çok güzel gerçekten. İçini de şöyle size göstereyim. İçi de o kadar e, küçük değil bu arada. Yani parfüm, cüzdan, e, telefon, kamera falan böyle çok küçük şeyler sığabilir. E, çünkü ben sadece telefon ve e, cüzdanın sığdığı çantalar çok taşıyamıyorum maalesef. Bu da böyle bir çanta. Bunu çok seviyorum gerçekten. L C Waikiki'nin mobil uygulamasını ben çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli böyle bir kupon veriyor bizlere. Black Friday indiriminde bile e, yine bir kuponum vardı, indirimin üzerine kullandım. Ne kadar ödemişim ben buna? iki yüz altmış lira ödemişim. E, bunlar nedir diye soracak olursanız şöyle göstereyim. Kırmadan. Şöyle, bunlar benim evimin kokuları. E, ben e, evlendiğimde, hatta bekarken de anneme de çok alırdım. Evlendiğimden beri e, bir Chakra'nın soft linenini e, perdelerim için ama e, çubuklu oda kokusu olarak da bunu kullanıyorum. Portakal çiçeği L C V'nin inanılmaz güzel bir koku. Ağır değil, tertemiz, mis gibi. Asla beni rahatsız etmiyor. Yani artık hani bu benim evimin kokusu oldu. Bundan vazgeçemiyorum. Bunun sadece tanesi yüz yirmi lira mağazalarda. Ama dediğim gibi L C V'nin mobil uygulamasını indirirseniz orada kupon da gelecektir. Yani ben bu üçünü iki yüz altmış liraya aldım. Yani bir tanesi bedava gibi bir şey oldu benim için. O yüzden e, bu kokuyu da şiddetle öneririm size. Kesinlikle alın, aldırın. İnanılmaz başarılı bir koku. Oysho'dan başlayalım. Oysho'dan aslında üç parça bir şey almıştım. Ama bir elbisesi çok kötü geldi bana. Çok kalitesiz ve bedeni de çok büyüktü. Şöyle bir şey söyleyeyim zaten size. Oysho'dan elbise alacaksınız. Kesinlikle bir beden küçük almalısınız. Bana güvenin bu konuda. Ben Oysho'nun elbiselerini çok seviyorum yazın. Hem kumaşları çok güzel oluyor, hem böyle bedenime çok uyum sağlıyor. Ne yazık ki çok mini ya da çok dekolteli elbiseler kullanamıyorum ben.
E, tabii ki kişisel tercih bu ama Oysho'nun da elbiseleri çok güzel. Bunu şöyle size göstereyim. Şöyle e, boyundan bağlamalı uzun bir elbise. E, halter yaka bir elbise. Bunu zaten giyeceğim. Gerçekten aşık oldum ben bu elbiseye. E, çok güzel, çok şık. İster böyle e, sahilde giyin, ister çok şık bir akşam e, yemeğinde giyin. Oysho'nun elbiseleri öyle gerçekten. İster günlük giy, nerede giyersen giy, o tarz bir elbise yapıyorlar. Tebrik ediyorum. Sonrasında yine şöyle bir Oysho'dan terlik aldım. Ag neyse benim için bir kendi odur. Her yaz kendime birken alırdım. Ama artık alamayacağım galiba. E, ben de alamayacağım için e, gene Birken'in muadili gibi düşünerek böyle bir terlik aldım Oysho'dan. Şöyle gold tokası ve böyle süet bantları var. E, böyle süet terlikler benim çok hoşuma gidiyor. Aşırı rahat oluyor. E, ayrıca bunlar da gerçekten rahatlığını bilmiyorum. Üstünde uzun süre e, kullanmadım ama e, yani kaliteli gibi duruyor şu an böyle bakınca ve giydiğimde. Tekrar zaten hepsini göstereceğim sizlere. Yine böyle birken alamadığım için onun üçte bir fiyatına Oysho'dan böyle bir terlik tercih ettim. Şöyle terlikler de böyle işte. Böyle bir elbise. Yani ben çok beğendim. Evet, Stradivarius'tan neler almışım. Onları göstereyim sizlere. Ben bu Inditex'in şallarını çok seviyorum. Hatta bir tanesi var ki sekiz senedir kullandığım tek şalım. E, lise sonunda almıştım ve hala da kullanıyorum. Gerçekten böyle bir e, kalite, böyle bir şey yok. Bir tanesi şu e, kareli olan şalını aldım. Bunu birazdan göstereceğim sizlere. Kumaşı nasıl biliyor musunuz? Böyle kaşmir gibi, gerçekten ipek gibi çok güzel bir kumaşı var. E, bir tane de şöyle düz bir krem renginde aldım yine. Bu da böyle e, püskülsüz bir şal modeli. Bunu da göstereceğim yine size. Sonrasında Stradi'den şöyle bir trench coat aldım kendime. Burada çok göremeyebilirsiniz ama üstünde gördüğünüzde anlayacaksınız ki her genç kadının dolabında olması gereken bir parçaymış. Ben bunu yirmi beş yaşında aldım. Zaten trench coat öyle bir şey. Yani on sekiz yaşında bir kız giyemez ya da yirmi yaşındaki bir kıza çok kadınsı durabilir ama tam böyle yirmi beşten sonrası için her kadının dolabında olması gereken bir parça bence trench coat kesinlikle. Poşetim var.
Şöyle bu Pull and Bear'dan eşime şöyle aldığım bir sweatshirt. Nautica'nın sweatshirt'ü. Ee, anlaşma mı yapmışlar ne bilmiyorum ama böyle çok güzel bir sweatshirt aldım eşime. Ben eşimin sweatshirtlerini ben de giyiyorum. Çok severim hatta. O yüzden böyle kendi zevkime göre de lacivert bir sweatshirt aldım ona. Yine Pull and Bear'dan e, şöyle bir süet bir ceket aldım. Ama bu, bunu gerçekten hiç içime sinmedi. Hiç de hoşlaşmadım. Bunu iade etmeyi düşünüyorum sanki. Üstümde gördüğünde anlayacaksınız. Bir yaşımı olduğundan fazla gösteriyor gibi hissettim. O yüzden bu çok içime sinmedi. Böyle bir ceket var. Sonrasında şöyle düz e, oversize bir tişört var. Bunu yine eşime aldım. Sonrasında e, Mango'dan eşime bir e, mont aldık ki böyle bir mont ben şu yaşımda görmedim gerçekten. Böyle bir mont yok. Yaklaşık yirmi kilo ağırlığında falan <laughs> diyebilirim. Abartmayayım ama gerçekten e, böyle bir şey yok yani. Şuna bir bakar mısınız? Böyle hani senelerce giyilecek evladiyelik bir mont. Kolları falan şu şekilde. Rengi de çok güzel bu arada. Kapşonu çıkabiliyor. Son olarak Zara alışverişimiz kaldı. Şöyle göstereyim size. Yine şöyle bir Zara'dan eşime mont aldım. Bu şişme bir mont. Ee, güzel. Çok böyle pufur, pufidik pufidik bir mont. Ee, çok duruşunu beğenmedik ama galiba dört yüz elli T L'ye falan almıştım. Evet. Şurada etiket fiyatı dokuz yüz lira ama ben bunu dört yüz elli liraya gibi bir şey aldım Zara indiriminden. Şöyle pufidik bir mont. Yani su tutmayacak bir mont. Sonra yine eşime aldım. Şöyle fermuarlı Zara'nın bir sweatshirt'ü. Çok güzel gerçekten. Üstü çok güzel durdu. Kumaş pantolonlarla bile kombinlenecek, e, kalitede bir sweatshirt. Şöyle göstereyim size. Böyle bir sweat. Sonra yine şöyle mevsimlik bir ceket. E, kalitesi ve kumaşı çok güzel. Hafif böyle likralı gibi ama çok rahat. Patlıcan moru diyebileceğim bir renk. Yine Zara'dan eşime böyle bir mevsimlik mont almışım. Aslında ben bütün e, yatırımı outdoor <laughs> giysilere yapmışım. Bizde montlar, botlar falan artık bitti yani. Sonra yine şöyle çizgili basic bir tişört. Bu da eşim için. Bunun da fiyatı çok uygundu. yüz yirmi ya da yüz otuz lira gibi bir şeye aldım diye düşünüyorum. Kumaşı çok güzel, böyle pamuklu, çok hoş gerçekten. Ve eşim için aldığım son parça ürün ise şöyle bir e, pantolon, Smart Jogger olarak geçiyor. Lacivert yine. Bunu da sweatshirt ya da gömleklerle giyer diye düşünüyorum. Benim eşim uzun <laughs> yıllardır artık kot falan giymiyor öyle kumaş pantolon. Ya böyle jogger ya böyle keten pantolonlar.
Bu joggerları da eşinize alıştırdığınız zaman işte düğmeli pantolon giyemiyor. Sıkıntı orada. Yine böyle çok rahat ve çok iyi diyebileceğim kalitede bir pantolon. Bunu da eşim için almıştım. Sonra Zara'dan da Allah razı olsun ki kendime de iki parça bir şey <laughs> bulmuşum. Şöyle e, örme bir elbise, siyah. Siyah rengini çok severim ben genelde. Şöyle yan tarafı büzgülü. Şöyle göstereyim. Şöyle yanı büzgülü. Uzun, gayet uzun. Örme siyah bir elbise. Bunu giyeceğim birazdan trench coat ve topuklu botumla. Bayılacaksınız. Ve son olarak her ne kadar iş yerinde böyle smart casual olsam da ben günlük hayatımda tamamen e, e, spor giyim e, tercih eden bir kadınım. Bir insanım <laughs> diyeyim. Şöyle yine e, böyle ne denir buna? Yine örme aslında. Örme bir el, etek almışım kendime. Şöyle uzun boy, arkasında bir yırtmacı var. Şöyle göstereyim. Bunu istersem e, kazaklarla, istersem sweatshirtlerle e, kombinlerim. O yüzden böyle bir elbise, e, etek istiyordum. Hem de aklarla falan giymek için çok güzel oluyor. Bu arada spor ayakkabıyla da giyebilirsiniz. Böyle bir etek almışım kendime. Bu şekilde ve sonunda paketler bitti arkadaşlar. Ama ben anlatırken yoruldum gerçekten. Bizde arkadaşımızın bir kedisi var ve beni sürekli ısırıyor. Böyle yamyam gibi bir şey. Hiç de yerinde durmuyor. Şuna bakın ya, şuna bakın ya. Fıçı fıçı, fıçı fıçı. Evet, Zara elbise de bu şekilde. Ee, hafif böyle göbek bölgesi <laughs> olan kadınlar için aşırı iyi bir elbise. Şuradaki detay çok böyle toparlayıcı duruyor. Ama aynı zamanda çok ince duruyorum gerçekten. Altına şöyle topuklu botlarımı da giydim. Ama tabii siz ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Evet, ceketin duruşu böyle. Bunu hiç içim ısınmadı gerçekten. Bunu kesinlikle iade edeceğim. Zaten ne bir kemeri var ne bir şeyi var. Yani böyle neden aldığımı bilmiyorum. Evet, bu da trench kotumuz. Yani şunun asilliğine bakın. Çok güzel gerçekten. Böyle. Bunu açarak da kullanabilirsiniz. Yalnız bu trench coat'u acil olarak hemen Stradivarius'tan almanız gerekiyor. Zaten ben de indirimli almadım. Bunu indirime sokmadılar. Teşekkürler buradan.
Ama gerçekten şunu alın ya, her şeyle böyle tight'la, sivitle, e, elbiseyle, pantolonla bu kadar güzel olamaz bir ürün. Ben böyle açık bejini tercih ettim. İndirim videoları çok fazla izleniyor. Ben de o yüzden hazır böyle bir alışveriş yapmışken sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi hala aynı fiyatta olanlar var. Mesela Mango'nun e, indirimi hala bitmiş değil. Evet, aslında anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğendiysen lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Ee, bir sonraki videodan haberdar olabilmek için bana abone olup bildirimleri açmayı unutmazsan çok sevinirim. Bye!